Değerli yatırımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 30 Haziran 2021 ve günlerden çarşamba. Piyasalarda geçtiğimiz gün özellikle borsa tarafında yine endekslerde yukarı doğru hareketlerle karşılaştık. Türk borsasından bahsetmiyorum. Amerika, Almanya gibi önde gelen global borsalardan bakarsak durum bu şekildeydi. Ama tabii bir ayrışma söz konusu. Bugün için 15-15 civarlarında Amerika'dan gelecek olan verilere yine dikkat etmekte fayda var. Özellikle ADP tarım dışı istihdam değişim rakamı dikkatle takip edilecektir. Özellikle altın ya da dolar bazlı bir paritede işlem yapıyorsanız yine takipte kalmanızda fayda var diye düşünüyorum. Peki paritelere gelirsek ne olacak? Paritelerde öncelikle Euro dolar tarafına baktığımızda 1.19 seviyesinin hemen altındayız. Buranın altında kalmak için bir mücadele veriyor. Bu seviye altında kaldığı sürece 1.18.70, 1.18.40 desteklerine doğru geri çekilme hareketi yine bekleyebiliriz. Olası yukarı hareketlerde ise 1.19 seviyesinin üzerine eğer ki bir tepkiyle karşılaşırsak da 1.19 32, 1.19.63 ve 1.19.93 seviyeleri de karşımıza yine gelebilir. Bu seviyeleri takip etmekte fayda olacak. Gelelim sterlin dolara. Görmüş olduğunuz gibi şu bölgede 1.39, 1.39.16 arasında direnç noktası var. Buraya doğru hareketler bir düzeltmedir diye düşünüyorum. Bu seviye altında kalırsak yeniden 1.37.93 ve 1.37.32'ye kadar da geri çekilme hareketinin yine başlaması mümkün olabilir. Bu bölgeye kadar da geri çekilme yine söz konusu. Olası bir yukarı harekette 1.39.16 yukarı kırılırsa da tekrar 39.75 civarları ve 1.40.38 hedefi ana dirençlerinden bir tanesidir kısa vade için. Şuradaki dip seviyesi bakın görüyorsunuz, şuradaki dip seviyesi de zaten bunu teyit ediyor. Direnç olarak kullanılabilir. Altın tarafına geldiğimizde 1760 seviyesindeyiz. Dün çok sert hareketler vardı. Aşağı doğru işte 12 15 dolar çıkıp 12 dolar yukarı çıkıp arkasından 25 dolar aşağı geldi. Şu hareket ardından yukarı doğru bir çıkış ve sert bir geri çekilme. Bugün hafif hafif toparlanmaya çalışıyor. 1750 seviyesini kullanabilirsiniz. Burada 1750 seviyesi kritik destek. 1750'nin üzerinde kaldığı sürece yeniden 1765, 1765'ten sonra şuradaki dipler var bakın. 1772 ve 1781 hedef olarak kullanılabilir. Ancak 1750 kırılırsa da 1735-34 civarlarına kadar da aşağı hareketin devamını bekleyebiliriz.
DAX tarafında bugün sabah saatlerinde yine bir sert geri çekilme vardı. 15.500 seviyesinin altına doğru bir test yaptı az önce ve yeniden yukarı doğru çıkmaya çalışıyor. Bakın 15 dakikalıklara gelelim. Şu bölgede bakın sert bir geri çekme vardı. Tekrar 15.500'ün üzerine doğru çıkmaya çalışıyor. Şu an daha doğrusu çıktı ve üzerine tutunmaya çalışıyor. Bunu başarabilirse 15.625, 15.700 ve 15.780 hedef olacak. Ancak 15.500'ün altında yeniden bir sarkma olursa şurada görmüş olduğunuz 15.468, 15.390 ve 15.312'de yine kullanılabilir hedef olarak. Bitcoin tarafında bugün bir geri çekilme var. 35-36 bin lira kadar çıkıp arkasından 34.375'e kadar geldi. Zaten dün de bahsetmiştik, şu direnç üzerinde kalıcı olamazsa ilk hedef burasıdır diye geldik. Kırabilecek miyiz, buna bakacağız. 34.375 kırılırsa eğer 33.870 civarları, 33.625 ve 32.765 civarları da yine hedef olabilir. Ethereum tarafında yukarı tepki sonrası 22.250 seviyesinden bir geri çekilme var 2125'e kadar. Buranın üzerine tekrar çıkmaya çalışıyor. Eğer çıkabilirse tekrar deneyecektir 2250'yi ama buraya çıkamazsak, üzerinde kalıcı olamazsa 2000'lere doğru bir geri çekilme de yine bugün için söz konusu olabilir. Dolar TL tarafına baktığımızda yukarı tepki sonrası şuradaki geçtiğimiz cuma günü geri çekilme, bugün yukarı hareket sonrası tekrar bir geri çekme yataya bağlamış durumda. 8.74 ile 8.66 arasındaki bölgede gidiyoruz, geliyoruz. Gün içinde muhtemelen 8.64 seviyesinin kırılması geri çekilmeyi hızlandıracak 8.59 ve 8.55 civarlarına kadar. Ancak 8.74 yukarı kırılırsa da 8.78 ve 8.83 90 70 pardon 3 8.83 70'te hedef olabilir. Evet, borsa endeksine baktığımızda ise yine alıcılı bir açılış hareket sonrası yine bir geri çekilme var. Bu sefer DAX'taki hareketini de biraz da hesaba katarsak daha anlamlı olmuş ama tabii sert bir geri çekilme olmuştu. O yüzden 1375 zaten bizim kısa vadeli şurada bakın burası kırılmadan önce destekti. Burayı kırdıktan sonra direnç konumuna geldi. Bugün için burayı takip edeceğiz. 1375 üzeri çıkarsak 1390, 1406 ve 1421 hedeflerimiz olacak. Ancak 1375 kırılamazsa yeniden şöyle bakın 1355, 1343 ve 1343'ün altında günlük grafiklerden bakacaktık ona. Evet. 1328'de hedef olarak kullanılabilir. Herkese bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.